Güzellik meraklısıysanız, dudak dolgusu sizin de aklınızı çeliyor olabilir. Faydaları ve riskleriyle ilgili detaylara inelim. Dudak dolguları, dudaklarınıza hacim ve şekil vermek için yapılan enjeksiyonlardır. Cildinizde doğal olarak bulunan bir madde olan hyaluronik asit kullanılarak dudaklarınıza dolgun bir görünüm kazandırılır. Peki faydaları neler mi? Daha dolgun dudaklar, daha pürüzsüz çizgiler ve daha genç bir görünüm. Ama her şey güllük gülistanlık değil. Olası riskler arasında şişlik, morarma ve nadir durumlarda daha ciddi komplikasyonlar yer alır. Güvenli ve memnun edici bir deneyim için her zaman lisanslı bir uzmana danışın ve araştırmanızı yapın. Peki, dudak dolgusu yaptırmaya değer mi? Buna sadece siz karar verebilirsiniz. Bilgi sahibi olun, güzel kalın.